Hanımefendiler, beyefendiler, nasılsınız, iyi misiniz? Şükür ben de çok iyiyim arkadaşlar. Ben nasıl iyi olmayayım yani ben şu, şu güneşin güzelliği. Ama onu geçtim, biz şu anda Yıldız Parkı'ndayız. Muhteşem bir dostum var ve Türkiye'de ilk defa defalarca sordunuz. Abi Model üç Highland'i inceler misin? Sence nasıl özellikleri, alınır mı? Ben de hepinize dedim ki arkadaşlar ben kullanmadığım arabayı incelemiyorum. Ve şu anda elim ayağım titriyor. Az önce Orta Doğu ve Karpatların Maradona'sı gibi Erhan abimiz geldi. Abi selamlar, nasılsın, iyi misin?
Merhabalar, teşekkürler, çok iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Vallahi ta Romanyalardan geldi. Akşamdan beri yazışıyoruz. Engin'cim Edirne'de geldim, Supercharger'dayım falan diye.
Evet.
Bu güzelliği bize getirmiş oldu.
Evet.
Muhteşem bir araba olmuş.
Model üç Highland diye geçiyor.
Highland, yani yeni üretilen, Çin'de doğmuş, Türkiye o yüzden gelemeyen bu arabayı şimdi sizlerin, sizlerle birlikte kanalımızda görüşüyoruz.
Zaten bildiğiniz gibi. Evet.
Yani şimdi hemen ilk başta şey yapacağım, yanına bilerek çektim. Şunun gözlerinin çekikliğiyle bizimkisinin birazcık yayvanlığı arasında gitmiş.
Dış görüntü olarak zaten görüntüde işte ön e, tarafı değişti. Zaten e, farları biraz çekik oldu. Yalnız bununla ilgili olarak tabii sis farları ne yazık ki iptal oldu. Şu an sis farları yok tabii, gördüğünüz gibi.
Bizimkisinde sis farı var şurasında ama bunda sis farını kaldırmışlar.
Evet. Bunda yok. Bu long range zaten dediğimiz versiyon. Yani uzun menzil. E, normal on sekiz jantlı olarak aldım ben. Çünkü benim için e, menzil daha önemliydi. E,
Ne kadar abi şu anda bunun menzili?
menzil normalde yani yazan verisi altı yüz yetmiş sekiz kilometre. Tabii ki bu hani bu menzile ulaşmak e, kış aylarında çok zor olmaz gibime geliyor ki imkansız. Yani bunu bizzat da test ettim ben zaten.
Peki sen kaç yaptın şimdi? Ta Romanya'dan geldin ya buraya kadar.
Şöyle, yani ben bunu net olarak söyleyebilirim ki e, ben yalnız Romanya'dan çıkarken eksi altılarda idi ve yol boyunca eksi üçlerde seyrettik. E, ve e, takribi dört yüz seksen gidebilecek gibi, dört yüz seksen maksimum beş yüz diyebiliriz. Bir on dakikalık şarj ettim. Zaten o sırada da gelen telefonları <laughs> aradım ve o sırada da zaten hemen yola çıktım. Akabinde de zaten Edirne Supercharge'da takribi yüzde dört ile vardım. Zaten hani hesap kitap olayı çok zor bir şey değil. E, orada da bir takribi kırk dakikalık şarjda şu anda Edirne'den İstanbul'a takribi iki yüz kırk kilometre yol yaptık. Ayrıca buraya geldik, hadi diyelim on kilometre iki yüz elli. Halen de bir yüzde yirmi beş şarjı vardı akşamdan. Fakat bildiğimiz üzere kameraları açık bırakınca bir yüzde dört gibi onu yedi.
dört beş akşam. Abi sen nasıl kilometrelerden bahsediyorsun? dört yüz yetmiş üçler, beş yüz elliler, altı yüz yetmiş sekiz kilometre.
Evet.
Tamam, çok yüksek bir değer. Edinmek çok kolay değil. Ama abi yüzde seksen beşle çıktım diyor, dört yüz yetmiş üç kilometre. Mübarek benimkisi full yüzde yüzdeyken dört yüz yetmiş beş yazıyor. üç yüzlerde nanay knockout.
Yo, full şarjla rahat yani bir beş yüz yaparız.
Kış lastiğimiz var.
Evet, kesinlikle kış lastiği var.
Havalar iki derece. Şu anda İstanbul'da da görüyorsunuz montlarımızın kalınlığını.
Evet.
Hatta abim biraz dedi, Engin benim kafam üşüdü dedi, bir şapka takayım diye, öyle de <laughs> şey gibi.
Evet. Evet.
Hava iki derece, ellerimiz buz tutmuş durumda. Beyaz aldın herhalde şeyde.
Evet, beyaz. Şimdi normalde orada da bir belirtim. Hani aslında hani fikir olarak bütün herkes bilir.
E, araçları alırken reklam renklerini almak en güzel renkleridir. Burada iki tane renk vardı. Biri kırmızı, biri e, koyu gri, steel gray diye geçen. Ama iyi ki de biz en son aşamada steel gray diye karar vermiştik ama vazgeçtik. Şöyle söyleyeyim, ben bu aracı teslim alırken bütün renklerini orada da gördüm otoparkta. Tavsiye olarak ileride gelen olursa en hoşuma gideni kırmızıydı.
Kırmızısı değil mi? Lansman rengi. Evet.
Kesinlikle lansman rengi yani tabii her zevk tartışılır.
Kaç bin euro fark alıyorlar ona?
iki bin sadece.
iki bin euro fark alıyorlar. Senin abi peki ilk elektrikli araba deneyimin mi? Daha önce bir şey deneyimin oldu mu?
Oldu tabii ki. Ve Dacia Spring aldım ilk başta. iki Eylül itibariyle.
Hadi canım.
Evet tabii ki canım.
Nasıl bir araba?
Ya hala mükemmel diyebilirim. Sadece şehir içi için mükemmel yani gerçekten. Benim ben çünkü şehir içinde onu kullanıyorum. Bunu zaten bırakıyorum. Yani gerekirse hanım gidiyor, bir de uzun yollarda kullanıyoruz. Yani Dacia Spring eğer zaten hani sen de bir ara deneyimlemiştin. Şehir içinde on numara, direksiyonu süper e, rahat. Aynı zamanda otomatik. Daha ne isteyeyim, az yakıyor.
Daha üstün.
Evde prize takıyorum keza bunu da.
Bir de abi şey söyleme, çok hızlı söyleme ama ne kadar aldınız o arabayı şeyden?
Dacia Spring'i.
Dacia Spring'i.
Yani şöyle on bin euroya aldık. Yani biraz pahalıya geldi evet. Yani ne yazık ki. Yani
Dacia Spring'çilerin gözü yaşlı Romanya'da. O zaman açıyoruz abicim. Gel bu tarafa doğru güzel kardeşim. Hayırlara vesile olsun inşallah. Türkiye'de ilk defa bir şeyin Tesla Model Y kullanıcısının kapı açtığını düşünüyorum. Güzelim direksiyonuyla ondan sonra pin to drive e, abimiz şifresini girsin. Şey gibi oldu bu, post makinesine <laughs> kafa çevirme gibi oldu.
<laughs> evet.
Şey ekran olarak bir, bir tık daha sanki çerçevesi inceymiş.
Evet, ince. Tabii ki. İçindeki değişiklikleri ben kısaca anlatayım eğer şeyse. Bu ekranımızda zaten bir incelik var.
Olur abi. Hop.
Ee, tabii ki burada ambiyans aydınlatmamız geldi. En önemlisi direksiyondaki değişiklikler, onu zaten göreceğiz.
İşte hemen şu selektörler değişti.
Yani o bir tabii selektör, bütün kameralar olsun, silecekler olsun buradan yönlendiriliyor.
İçi
Ee, aynı zamanda sesli komut ve sinyaller asıl. Yani sinyallere alışmak biraz evet sıkıntı olabiliyor. Ee, uzun sürebiliyor. Onun haricinde asıl hep senin de e, şüpheyle yani pardon sorunla karşılaştığın e, havalandırmalı koltuk geldi ön tarafa.
çok güzel ya. Şu anda var, daha oturur oturmaz hissettim biliyor musun?
Evet. Bir Evet, bir de ondan sonrasında da arkaya da ekranımız geldi.
Yapışmadı yani şey.
Bir de ayrıca on yedi kolonlu sisteme geçti. on dört vardı. on dört kolonlu ses sistemini geliştirdiler.
Of.
Bence malzeme kalitesi de değişti. Ee, bazı hani detaylardaki sıkıntılar görüyordu. İşte şeritlerin tutmaması vesaire.
Tutmaması kaportaların.
Burada ben pek rastlamadım. Yani bu arabada epeydir bu konfor.
Benim arabada da yok abi. Ya da şöyle bir şey var. Bizim gözümüz onu görmüyor. Yani çünkü o kadar ruh hastası değiliz ya.
Ha, görmek istemiyor. <laughs> Evet, o da doğru.
Yani milimetrik falan almış birisi kaputun aralarını kumpasla ölçüyor.
Evet.
Bak burası bu kadar milim, burası bu kadar milim.
Ha, okey.
Ya arkadaşlar Tesla'da birazcık vurdum duymazlık. Yani bu Amerika'nın Egea'sı. O yüzden bu ya da karşıdaki gördüğünüz Toyota Corolla neyse bu da Amerika'nın Toyota Corolla'sı. Bineceksiniz, gezeceksiniz. Sen abi P P F yaptırdın mı arabaya?
Hayır tabii ki canım.
<laughs> Tabii ki.
Hayır. Ya araba binmek için yani öyle şeyler, detaylara ben girmem. Aynı senin gibi.
Düşünsenize bakın, sıfır aldı arabayı, biz plakasını bekledik. Belki birkaç gün önce gelecekti Erhan abi.
Evet. Evet.
Ağır almaz tuzlu, karlı yolları serpilmiş yola iki bin beş yüz kilometre şu anda şeysi iki bin beş yüz altmış. Bunun beş yüzü de Edirne'den buraya gelirken aşağı yukarı. Yani direkt alır almaz yola çıkıp şeye gelmiş. İşte budur ya, gezeceksin abi. E, pili dolduracaksın, boşaltacaksın, şey yapacaksın.
Tabii ki. Kesinlikle. Şimdi şöyle, ben zaten hem Dacia Spring'imi hem Tesla'yı bizim e, evin bahçesindeki prizden şarj ediyorum. Yani ben niye ama wall e, charger alamadım?
Ha.
Çünkü evdeki e, elektrik tesisatı yetersiz, gücü.
Yetersiz.
Ama her halükarda şimdi Spring'im iki nokta dört ile şarj oluyor. on iki saatte full şarj oluyor.
Hı hı.
Hiç rahatsızlık vermiyor. Tesla'da takribi yine on iki on üç saatte oluyor çünkü üç buçukla çekiyor ilginç olarak.
Ha, üç buçukla.
Yani o yüzden beni rahatsız etmiyor. En kötü zaten her yerde hızlı şarj imkanı var yani problemsiz.
Bir de güzel abim, zaten günde iki yüz kilometre yaptığın gün sayılıdır. Bak ben bir hafta on gündür ilk defa İstanbul'dayım bu kadar uzun süre.
Kesinlikle ya. Evet.
Tesla'mı yüz, yüz elli, iki yüz kilometre kullanabiliyorum İstanbul.
O kadar. Evet.
Ya geliyorum on bir kilovata bağlıyorum ya, bir saat otuz beş dakika diyor. Ya gerek yok o kadar.
Tabii ki.
Sabaha kadar yavaş yavaş şarj edilebilir.
Kesinlikle.
O yüzden Wallbox'ta evet ben yazın günde üç yüz dört yüz kilometre yaptığımda geceden takıp sabah acil bir işim varsa diye çok mantıklı ama şey değil. Öyleyse ne yapalım? Bir yola çıkalım. Bir İstanbul turu atalım, şu güzelliği gösterelim ya.
Nasıl derseniz. Tabii ki. Tabii ki.
Hadi o zaman ben seni bu tarafa alayım.
Tamam.
Yeni gelen şu hatch diyorlar işte, güvenlik önlemi. Bu arabanın buraya kilitlenerek yandan çarpmalarını daha da mukavemetlenmiş. Zaten Tesla Model Y ve Model üç dünyanın en güvenli arabalarından bir tanesi ama o gördüğünüz aletle de e, süper bir şey olmuş. Arkasında fark ettiğimiz bir şey bu işte Volkswagen'lerde vesairede olan arkaya şu abinin sonradan yaptırdığı bir Tesla yazısı değil. Kendi fabrikadan çıkma yazısı. Bizdeki Tesla yazısı sadece logo olarak var. Şimdilik E G N'yi burada bırakalım. Diğer Tesla'cılarda olmayan özellik. Bakın şimdi araba nasıl ileri doğru gitmeye başlayacak. Tutuyorsun, hop ittirdin, devam ediyorsun. İşte budur. Götür koçum. <laughs> Bence kamerası çok daha netleşmiş. Acayip bir daha derin ve algılı gözüküyor.
Evet. otuz nokta sekiz.
Peki abi Romanya'dan buraya gelene kadar ne yaktın şu anda? O, o kadar soğuklarda
E, şu an zaten bakın bu trip, trip B dediğimiz zaten odur. altı yüz seksen yedi kilometre yapılmış on sekiz kilowatt.
on sekizle yakılmış.
Evet yani ve ben normalde de hani Bulgaristan'da da takribi yani yüz yirmi yüz otuz gittiğim yerler oldu tabii ki. Ama yani benim için yeterli. Birincisi bir gücü gerçekten ve kayıpsız bir güçten bahsediyoruz burada. Zaten sen de çok detaylı olarak anlattın ki bu araç dört yüz doksan, dört yüz doksan beygirlerde olan bir araç.
Buradan çıkacağız abi.
Yani neredeyse bir süper sport bir araç denilebilecek bir araç.
Tabii. Neredeyse değil abi, öyle işte. Ben bir daha ne zaman Ferrari kullanabilirim diyerek kullanıyorum bunu.
Evet işte. E, tabii ki doğrudur. E, ikincisi de e, ekonomikliği. Yani en önemli konu artık yani ülkemizde ya da bütün dünyada zaten ekonomik olmak çok önemli. Yani hani normal bir içten yanmalı araçtan bir eksikliği var mı? Yok. Ha daha bir e, İçi minimalist diyelim ya da ekranı yok vesaire beni rahatsız etmiyor.
İzlenimimi söyleyeyim. İçine biner binmez acayip bir sessizlik var. Daha da yumuşak geldi abi bana. Tabii ki yani long range, yani süspansiyondan kaynaklı.
Evet, süspansiyonlar da iyileştirildi.
Yani şu anda bir halının içerisinde gidiyormuşuz gibi bir şeysi var. Arkadaşlar bu araba Model üçün facelift'i, yani makyajlı versiyonu değil. Bu araba Model üçün yüzde altmışa yakın parçasının değiştirilerek baştan aşağı yeniden yapılmış bir versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Yani sadece farları değiştirdi, arka bagajı değiştirdi. Öyle bir durum yok. Bütün müşteri deneyimlerini dinleyerek, bütün her şeyini değiştirerek en üst seviyeye bir şeye getirmişler. O yüzden Tesla yetkilileri, biz de sizden bekliyoruz yani bunu Berlin'de üretip bir şekilde Türkiye'ye <laughs> getirilmesini. Yani şu anda bu araba Türkiye'ye gelecek olsa abi beş milyon T L'ye girebiliyor Türkiye'ye.
Doğrudur. Evet.
beş milyon T L de yapar aşağı yukarı yüz altmış bin euro. Peki bu şu anda bu arabanın Romanya'daki liste fiyatı ne kadar?
Şöyle elli dört bin euro.
elli dört bin euro. Neredeyse Togg T on F fiyatına böyle bir araba alabiliyoruz. İnanıyorum ki Togg'un da bu arabaya rakip olması için çalışmalarını devam edecek. Onlar da bu hafta çok güzel bir lansman yaptılar. Ama ışık harika. Bu renkler değişiyordur tabii, değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Değiştirebiliyorsunuz onu.
Ayşegül, sen nasıl hissediyorsun arka tarafta?
Çok güzel. Bir de burada ekranı var abicim. Şu arka planda bu işte ısıtmayı falan herhalde burada daha farklı şeylere de erişebiliyorsun. Aa evet, değişiyor.
Aa, bir dakika.
Radyosu geliyor.
Arkada giderken Netflix çalışıyor mu?
Netflix'i geliyor. Her şey geliyor.
Tabii tabii. Şu an ben arka ekranı yönetiyorum şu an itibariyle.
Arkada. Sen arka...
Evet, şu an her- aynıları
Bir dakika, bir dakika.
Ha tabii.
bende de var.
Çok merak ettim.
E,
YouTube'a basarsak rear display.
Arkada he, internet yok şu an. Yoksa çalışacak.
Aa, rear display is playing video.
ha, interneti benden şeyden bir dakika.
Yo yo tamam tamam.
Ha, okey.
Yani arka tarafta gidenler YouTube'dan film izleyebilecek.
Tabii tabii ki. Evet. Seyredebiliyor. Evet, evet.
Uhu, bu çok muhteşem bir özellik olmuş ama şimdi.
E, şu an yeni bir güncellemeyle arkada oyun da oynanabiliyor.
Gerçekten.
Yeni oyunlar da oynanabiliyor.
Yani o zaman çocuklara sen bir PlayStation almışsın gibi şeyleri vereceksin.
Bluetooth. Evet. Evet.
Onlar orada oynayacaklar.
Evet, yani Bluetooth'lu normal bir şey, e, el kumandası alabiliyorsunuz kulaklığıyla beraber ve akabinde oyun oynanabiliyor orada da.
Çok güzelmiş ya. Peki senin oturuş pozisyonu nasıl Ayşegül şimdi arkada Tesla Model Y'ye göre?
Yani çok rahat aşağı yukarı öyle söyleyeyim şey. Sadece biraz daha ayaklarım yukarıda geldi. Hani Model Y'de biraz daha aşağıda oturuyorsun.
Evet.
Bir de burada iki farklı cam var. Model Y birleşik camlı. Bu iki ayrı parçada.
Buraya bir tane hoparlör koymuşlar bak, görüyor musun?
Daha tavana, daha tavana yakın hissediyorum kendimi burada. <laughs> Daha yukarıdayım böyle.
He.
Amfiteyatrodaki bir üst standta, bir üst basamakta oturursun ya böyle.
Evet.
Onun gibi hissettim.
Alışıyor musun? Nasıl geldi onun şeyi?
Yani zamanla şu an diyelim ki ben hani iki bin kilometresini ben yapmışımdır bu aracın.
Tamam.
Yani yavaş yavaş diyeyim. Gerçekten çok da kolay alışılmıyor. Yani buna basmak ya da aslında en büyük sorun şu: direksiyonu kıvırırken, yani bir virajdayken sinyal vermek ya da o dönel kavşaklarda e, biraz sıkıntı olabiliyor.
Hem virajdayken vermek.
Model Y ile arasında tabii ki hacimsel olarak fark var. Ha, Model Y çünkü birazcık daha S U V kategorisinde bir araç. Normalde biz Model Y almak istiyorduk aslen. E, ona kararlıydık. Fakat sipariş vermeden önce Model üç Highland Avrupa'da satışa çıktığını öğrenince hani ben dedim ki Model üçü alalım. Çünkü zaten kasa değişiyor. Gerekiyorsa Model Y bildiğiniz gibi Haziran ya da Temmuz'da üretime geçecek. E, gerekiyorsa da değiştiririz o vakit diye düşündük. E, bagaj hacmi beş yüz doksan litrelerde. Yani normal bir X beşin bagaj hacmi şu an altı yüz kırk litre. Ya bu beş yüz doksan ya beni ne rahatsız edebilir yani o kadar bir bagajlık bir durumumuz ne olabilir diye düşünüyorum ama normalde.
Evet, Türkiye şarjında şu anda abinin evi Ak merkezinin orada olduğu için çok yakın.
Yok estağfurullah, ne demek. Hatta
Daha da çok tutmamak adına buraya geldik. Abi şunun bagajı nasıl açılıyor? Hemen bir de ona bakalım.
tabii ki hemen şuradan.
Hop. Zzzz.
Yalnız tabii ki bende birazcık eşyalar vardı.
Yani tabii uzun yoldan geldi. Ya, ama bu da çok tatlı bir bagaj yapmışlar.
Yok, problem yok, özel eşya değil.
Yani şuraya bak- <laughs> baktığın zaman ayna bu şekilde. Ondan sonra.
Şimdi burada, burada daha önceki Model üçten farklı olarak dikkat edersen buradaki ışıklar da yukarı çıkıyor ve şu anda aşağıda normalde gözükmeyen ışıklar var. Yani eğer ki akşam vaktiyse oradaki direkt kedi gözleri ya da normal ışıklar yanıyor.
He. Aynen onu eleştirmişlerdi. Işıkları alıyorlar, yukarı koyuyorlar, ne olacak falan demişlerdi.
Evet. Yok, burada var. Yani hem geri lambaları hem dörtlüler burada aşağıda yanıyor ama şu an için tabii ki yanmıyor.
Hop. Evet. Ama ondan sonracıma e, bakayım benimki aa, aynı yere koymuşlar.
Evet.
İşte abi devamlı iPhone kullanmak nasılsa dostlar, hani hep aynı şeyleri aynı yerde karşılaşıyoruz ya. Bunun da kullanması öyle. Önde bir şey var mı abi? Ön Frank'ın yani bagajın içerisinde.
Ha sadece şey şarj kablom var. Ee, iki yüz tabii ki hemen açalım.
Ha, şarj kablo. Bir de onu da açalım bakalım. Bu da de şey yapılmış diye. Böyle aha hemen. E nasıl o kadar hızlı açtın?
E, kısa yolda evet.
Kısa yol mu ekledin? He.
Beşinci kısa yol olarak ekli.
Benim, benim de onu yapmam lazım. Burada da çok tatlış bir şarj kablosu yeri var. Ondan sonra aynı bizdeki şeylerde. Harika. Buna bir de aa buraya bir de amortisör.
Evet.
Bu bir dakika, amortisör değil.
Tabii ki. Ha yok, o şey o, o normalde bir çarpışma anında e, öndeki bu kaputu öne fırlatıyor. Yani normalde hani yayalara zarar gelmesin diye yükseltiyor.
Evet, bu airbag, kaput airbag'i gibi bir şey değil mi?
Yumuşatıyor böylece yanlışlıkla. Diyelim evet.
Evet, aynen.
Yani çarpışmayı biraz yumuşatıyor.
Abicim kaputta söküp tak var mı falan deyip bakıyorlar ya, Türkiye'de en çok takıldıkları şey bunların söküp takılmış olması. Senin arabanda yok. Tertemiz vidalar.
Evet, teşekkürler.
Türkiye'de abi o kadar enteresan ki adam ikinci el satmaya gidiyor, ekspertize götürüyor. Sıfır araba dostlar. Bakın bu e, galericilerin şeyi e, bir, bir nevi taktiği. Adam sıkışmış, Tesla'sını satacak, galericiye götürüyor. Diyor ki abi bu arabanın e, kaputunda söktak var. Ya kardeşim diyor, araba iki bin kilometrede kaza falan yapmadım ben bununla.
Evet.
Fabrika abi kusura bakma deyip adamın elli bin lirasını daha almışlar. Bana yazdı, çok üzüldüm, ben de üzüldüm şeyde.
Biraz evet, ne yazık ki artık ticaret biraz Türkiye'de çok artık çok temiz gitmiyor şu an için diyebilirim.
Maalesef öyle bir şey var. Ama düzeltecek. Şimdi şeyi, su yerini de çok tatlı yere koymuşlar değil mi?
İnşallah. Evet, su yeri arkadaydı, onu öne getirdiler.
Evet, harika olmuş ya.
Daha kolay bir yere.
on bin servis bakıyor.
koymuşlar. E, evet yani senin o senin o videonu gerçekten çok takdir ettim.
<laughs> on bin bundan yapacak.
Birçok ya içten yanmalı arkadaşıma gösteriyorum. Hep soruyorlar bana ya bu arabanın servisi. Ya diyorum al servisi, videoyu seyret diyorum. Çok maliyetli diyorum.
otuz iki T L abi, çok büyük paralar ödüyoruz ya.
Ya otuz iki ya bu dene yani yani şu anda bir euro yani çok büyük para.
Bir de iş yükü. Ve siz yapıyorsunuz.
E, evet, exact.
Birine yaptıramıyorsun da.
Kesinlikle, kesinlikle evet.
Kameralar çok daha farklılaşmış. Gerçekten böyle Sony kamera gibi büyük kameralar takmışlar. Lensi görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın çok acayip. Solda bir de radarlı gibi bir şey var artık, o neyse. Tabii bu araba gelecekte full self driving'i destekleme, bizimki de destekliyor ama bunda o biraz daha geliştirilmiş olduğunu anlıyoruz.
Akşam da görmesi açısından.
Ayşegül dedi ki kameranın içi kırmızı yanıyor. Hakikaten ya ledli bir şey var gibi. Bilmiyorum, bizim gözümüze geliyor da gerçekte de böyle bir şey var mı? Onu bilmiyorum. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Tabii ki hemen.
Hemen tamam. Abi müsaade senin. <laughs> Sen bize yapılacak en güzel güzelliği yapmış oldun. Ee, sağ olasın. Tüm dünya.
Alçak olması falan çok sempatik geldi ya. Çok güzel duruyor.
Bir tık alçak, evet. Daha bir şey, sana bundan alalım Ayşegül.
Evet, gelsin Türkiye'ye bunu alalım.
Tabii ki öteki tarafta Tesla sağdan.
Heh, haydi bismillah.
Türkiye'deki ilk Tesla Model üç Highland'in şarjını izil, izlerinizle paylaşıyorum efendim. Türk şarj piyasası için de çok önemli bir gün. İlk defa Model üç Highland'in M A C adresi paylaşılıyor. Bu da artık Z E S için önemli bir challenge. dört yüzlük bu istasyon. En az iki yüz alması lazım yani.
Şu an seksen üçte, doksan yedi, seksen yedi.
seksen yedi seksen altı ile başladı.
Evet.
Bir saattir sohbetteyiz. Çok da güzel bir insansın.
Evet, teşekkürler.
Ee, geldiğin için tekrar teşekkür ederim. Peki biz, benim kanalda bir de şu var. Gençlere, isteklilere ya Erhan abi ne tavsiye eder? Nasıl bu güzel arabalara binebilirler? Ne yapsınlar? Ne, nasıl bir hayal ve hayat kursunlar?
Ki otuz yaşında Romanya'ya gittim ama yani ben giderken e, birazcık orada tabii ki benim de belli bir hayallerim vardı. Şimdi burada aslında çok önemli bir şey var. Gerçekten birincisi hani çalışmak ve ikinci önemli konu yani hayal peşinde olmak ve hayalin peşinden koşmak. Üçüncü en önemlisi de istikrarlı olmak. Yani en basitinden örnek olarak söyleyeyim. Yani ben günlük işte e, bu e, normal hayattaki bir geçerli olması açısından. Ya günlük her gün on kilometre yürüyeceğim. E, bugün yürüyorsun, yarın yürümüyorsun. Bunun istikrarı olmazsa başarısı da olmaz. Yani o anlamda eğer zaten hani bu şekilde e, hayallerin peşinden istikrarlı olabilirlerse eğer zaten hani bunlara ulaşmak çok da zor değil.
Değil. Her yerde, her koşulda, Türkiye'de de ya vergiler yüksek şöyle.
Evet biliyorum, Romanya'da daha kolay elde edilebiliyor. Fiyatı duydunuz işte. Hatta oradaki çalışma şartlarıyla, ama emin olun orada da buna ulaşamayan e, istikrarsız insanlar vardır.
Evet.
Gün, bugün ben yürüyeceğim de on kilometre yürü, bütün bacak kesiğin olur.
Evet. Doğru.
Ama yüz gün yürürsen artık on kilometre seni kesmemeye başlar.
Tabii ki. Kesinlikle.
Hayat böyle bir iş. Abi gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, iyi ki varsın.
Ben de.
Böyle geldin, bizleri mest ettin. Ee, İnşallah Ayşegül'le birlikte biz de sana geleceğiz.
Her zaman bekleriz.
<laughs> Sağ olasın.
Tabii ki.
Arkadaşlar beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Erhan abi peki sen burada D C'ler bize sekiz lira civarında, sekiz dokuz lira.
Evet.
Romanya'da nasıl? Kaça şarj ediyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Romanya'da normalde hani dışarıdaki bir D C'de e, takribi e, iki buçuk L'ye gelir. Onu da takribi altı buçukla çarparsak e, yirmi liraya falan on dokuz liraya gelir. Fakat e, ben mesela Türkiye'de Edirne Supercharger'da yaptığım zaman altı seksene şarj ettim. Bunun karşılığı takribi bizde Romanya parası olarak bir L'ye gelir. Ben zaten evimdeki prizden sıfır seksene şarj ediyorum orada A C olarak.
Ben şeyi merak ediyorum.
Evet.
Sizin bu plaka yeşil ya. Neden yeşil? Bizimkiler hani hep siyah ya.
Şimdi şöyle. Evet.
Bir farkı var mı?
Şimdi normalde iki senedir çıktı bizim Romanya'da. Ee, normal plakalar siyahtır bizim orada da. Fakat elektrikli bir araç kullanıyorsanız yüzde yüz elektrikli, o zaman yeşil yapıyorlar. Şimdi bunun iki nedeni var. Ya birincisi aslında şöyle bir şey var. Benim mesela senelik motorlu taşıtlar vergim gerçekten çok yüklü. Yani tamamen sıfır lira. Kesinlikle motorlu taşıtlar vergisi ödemiyoruz elektrikli olduğu için. Onun haricinde bir de Bükreş içindeki park yerlerine ücret ödemiyoruz yeşil plaka olduğumuz için.
Böyle çevreci diye herhalde bir yeşil renk vermişler.
Kesinlikle tabii ki. Yani sonuçta teşvik etmek amacıyla birazcık da.
Çok iyi ya.
Aynı zamanda benim Spring için de geçerli bu arada.
He.
Onu da unutmayalım lütfen.
İki arabada da bu yeşil plaka Türkiye'de de olsa keşke.
Evet, kesinlikle.
Elektrikli araçlara hani İsparklar ücretsiz olsa. <laughs> Ve otoparklara girişimiz ücretsiz olsa gibi güzel bir aksiyon olmuş.
Evet.
Bugüne kadar çok elektrikli araba kullandım ama şu anda en heyecanlandım. Neden? Çünkü yokluk ekonomisinde Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gel abicim. Bu tarafa otur istersen ya da gel önce benim bir otur. Ay. Erhan abim de e, şeyi tam benim kadarmış. Ben ona Model Y'yi vereyim. İstanbul'da onu kullansın. Biz de bunu kullanalım. <laughs> Haydi bakalım. Biz hazırız. O zaman hadi. Kol yok.
Evet.
Vites geçmiyor.
<laughs> Vites geçmiyor. Hop aldık. Silecektiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel ya. Sileceklerimiz. Silecek kolu nereden abi? Şu mu?
Evet, oradan ayarlanıyor.
Şuradan.
Fakat tabii ki doğal olarak bu her daim kameraları mecburen çalışmak zorunda olduğu için o kendisi otomatik temizliyor her daim.
He. Temizliyor. Ana şey sinyal kolsuzluk hiç hiçbir şey yok. Bomboş. Baksana hiç hiç mi yok? Şey gibi oldu. Türk Hava Yolları'nda koltuk kalmadı. Soruyorsun ya hiç mi yok? Evet hiç yok. <laughs> Yani şu anda bebekler gibi mutluyum yani. Acayip zevkli bir şey.
Bakalım tümsekten geçme şeysi hiç sanki tümsek yokmuş gibi geçti.
Hiç yok ya, çok hafif.
Biz de olsak şöyle şöyle hoplardık.
Senin kutu kola.
<laughs> Abi acayip e, tok bir araba ya.
Evet.
Hiçbir tıngırdama bir şey
E şu an daha iki bin altı yüz kilometrelerde tabii. Yani ileride ne olur bilemem ama ya ben de açıkçası hani yolda gelirken de bunu hissettim. Biraz rigidliği var. Yani öyle çok kolay kendini bırakıp ya da gevşek parçaların olduğu bir araç değil.
değil. Yani çok dinlemişler abi. İnsanları ve e, sürücüleri çok dinlemişler.
Gerekliydi de.
Hemen sola sinyalimizi basıyoruz. Yani şey gibi, biz başka arabaları kullandığımda hani direksiyonu çok yumuşakmış diyorum ya. Aynı onlar kadar yumuşak bir direksiyonu var. Bizimkiyle alakası yok. Belki de ilk baştan he, standart modda.
Standart modda bu şu an direksiyon olarak.
Tamam. Biz chill'de değiliz değil mi? Normal moddayız şu anda.
Yok, mod olarak da standarttayız.
Tamam.
Ops.
Evet, aynı güç.
Yapıştırıyor gerçekten.
<laughs> Yapıştıracak tabii canım. Neticede bu bir Tesla. Ne yapsak? Ee, Üçüncü köprü yolundan mı dönsek Yıldız Parkı'na? Şöyle bir yüz kilometre falan.
Nasıl dersen.
<laughs> Yalnız abi böyle...
Sen şey abi dönerken <laughs> Romanya abicim Edirne'ye kadar eşlik et abi.
Evet.
Döner
Tabii ki her zaman.
Oradan otobüse biner dönerim tekrardan geri.
gelirsin.
Yok şimdi zaten güzelce bir şeyimiz olacak.
Şimdi e, direksiyonun bir de formu da çok güzel. Dikkat edersen spor e, direksiyon formu, alttaki kesikliği. Yani benim gerçekten direksiyon hani hem kavramak olarak hem de form olarak çok hoşuma gitti.
Bizimkinden daha kibar ve güzel yapmışlar. Şu bölüm de çok güzel olmuş.
E, evet. Sadece dediğim gibi sinyallere alışmak biraz zor. Kolay değil.
Sağ veya sol şarkı
Şarkı değiştirir gibi.
Sol yukarıda, evet.
değişiyor. Hemen basıyorum. Elim yine şuradan sol sola sinyali arıyor. Evet, dediğin gibi abi bir hafta on günde anca alışılır buna.
Evet. Şimdi burada bir de ilave olarak tabii kör nokta e, orada uyarı lambaları koydular hoparlörün içine. İç tarafta tabii ki.
Öyle mi? Nerede? Burada mı?
Şu hoparlör yok, şu yukarıda.
Ha, şunun içerisinde.
Evet. Evet. Onun içinde,
He.
Aa bak evet, kırmızı
hoparlörün içinde.
Ha
nokta.
Bak kırmızı nokta var. Evet.
şurada kırmızı yanıyor. Tamam.
E zaten ama burada görüntü olarak da çıkıyor uyarı olarak. Yani o daha kolay, onu görene kadar kameradan görebiliyorsunuz.
Çıkıyordu evet. Ben sinyale alıştım ya. Hemen alabilirim bu arabayı.
Süper, tamam.
Şuralardadır abi ya. Şuradadır bak. Şuradadır.
Doğru, Lights'tan herhalde.
Lights'tan. Ha, aynen.
Bravo, bak sen, özür dilerim. Evet, buradan istediğiniz renge.
Ayşegül'cüm ne renk istersin? Hop.
Bir mavi alırız ya. Oo yeşil. Bir de karanlıkta çok iyi.
Tabii, karanlık.
Oo evet.
Şimdi bu bir de tabii,
Şu an, yani aydınlıkta şu an çok belli olmuyor kamerada baktığımda.
evet. Bir de ayar
Sen kendi koltuklarından gösterebilirsin.
Aşırı iyi.
Arkada da var ya.
sağda solda.
Şuradan göstereyim. Evet, değişiyor. Muhteşem ya. Çok iyi. Işığın rengi aşırı güzel değişiyor.
İstediğin gibi. Bir de sinyal verince galiba bir araba varsa buralarda kırmızı mı oluyormuş?
Yok, o öyle bir şey yok.
O, yok mu? Ha.
Evet. Ya
Şeydeki kırmızı ışık bence o söyleniyor abicim. Aynaların oradaki hoparlördeki kırmızı ışık yanıyor ya.
Hmm.
bir o ışık, bir de buradaki ekranda o sinyaldeki kamerada gösteriyor.
Orada şey yapıyor.
Yeni bir güncellemeyle o da geldi.
Şu anda ne hissediyorum biliyor musunuz? iPhone on dört Pro Max'i on beş Pro Max'e aktarmışım ve hiçbir deneyim eksikliği olmadan telefonun aynı özellikleri kullanıp ekstra özelliklerinin tadını çıkartıyorum. Mesela şu direksiyon, ne yalan söyleyeyim, benim çok hoşuma gitti. Direksiyonun kendisi, sinyal kolsuz oluşu.
Vites kolunun olmayışı.
Evet evet çok çok güzel ya.
Geriyi nasıl yapıyorsun abicim?
Geriyi de buradan çekiyorsun işte aşağıya.
Bir park ederken onu şey yapabilir miyiz? Gösterebilir miyiz?
Gösteririz. Baksana beşinci dakikadan itibaren aşağıya, aşağısı sol, yukarısı sağ. Kafa oturdu bak. Şimdi buraya döneceğim. Tık bastım. Bitti gitti. Yine rejeneratif frenleme aynı şekilde. Abi de tutta kullanıyor. Yani bizim tut dediğimiz şeydeki hold'da kullanıyor aracı. Direksiyon aynı tatlılıkta her şeyle birlikte. Bir dakika, altmış beş bin euro o dahil fiyat mı?
Şu anda elli dört bin.
elli dört bin euro.
E, evet.
O dahil fiyat.
Evet.
Arkadaşlar sakın kıskanmayın. <laughs>
Bana.
O zaman o da olmasa elli bin euro olacaktı.
E, tabii elli bir bin eurolara geliyor.
He.
Şimdi yalnız tabii ki doğal olarak e, kendi park etme özelliği ve Summon özelliği, Smart Summon özelliği çalışmıyor ne yazık ki.
Daha açılmadı. He.
Yani ben ondan birazcık, yani artık iki bin on bir iki bin on iki model normal araçlarda bile kendi otomatik park özelliği varken yani biz bu araçta, hani ileri teknoloji dediğimiz bu araçta ne yazık ki kullanamıyoruz.
Ya ben onu şöyle düşünüyorum. Bu muhtemelen bir gelecek. O arabalar çok kötü park ediyor. Yani çoğunda kullanamıyorsun aslında. Aldığın arabada içten yanmalar var diyorlar.
Evet.
Ama mükemmel şartlar olursa ancak park edebiliyor.
Anladım.
Bence Tesla şimdi mesela kamerayla sensörsüz park mesafeyi nasıl ölçecek dediler. Adam bir güncelledi. Kameradan kırmızı yakıyor. Çok da işimizi gördü. Tamam artık yani sensöre gerek yok. Çok iyi çalışıyor. Ben kendi açımdan oldukça rahat ettim o şeyde.
Evet.
Bence o da öyle bir duruma gelecek. Ta, öyle tahmin ediyorum.
Ya umarım. Yani her ne kadar kullanmayacak olsam bile otomatik parkı, sonuçta bizim hanım da kullanıyor. Sonuçta onun arabası sayılır <laughs> diyelim. Ee, yani onun için büyük yardım olacaktır. Asıl bir de benim herkesin merak ettiği o Smart Summon, hani gel buraya, git oraya gibi.
Gel buraya bakalım.
Yani evet, yani gerçekten <laughs> yani neredeyse evet, haklısın.
Çocuğum gel buraya. Vale ücretinden kurtaracak bizi. <laughs> Ya yol bitti ya. Tüh. Ay arkadaşlar vallahi çok güzel bir deneyimdi. Şimdi asıl şeye bakacağız. Diğerine binince nasıl olacak ona bakacağız. İki yavru da burada bu şekilde şahane. Sevgili arkadaşlar, biz Erhan abiyle bundan on sene sonra çoluk çocuk izlemek için harika bir e, hikayede buluşmak için hatırası olsun diye bu videoyu çektik.
Evet.
Ayaklarına sağlık abi. Gerçekten ailenden vakit ayırıp benimle birlikte güzel bir gün geçirdim. Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Ben de çok memnun oldum.
Ben de. İnşallah Romanya'da görüşeceğiz.
Her zaman.
Arkadaşlar beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma destek olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizlerle de birlikte anı biriktirmek için, hikaye oluşturmak için e, buluşabiliriz. Öyleyse bir başka videoda görüşünceye dek de esenlikler dilerim. Hoşça kalın.
İyi günler.
Günler.
Asıl şimdi Erhan abi gönderdik, kamera arkası çekeyim dedim. Abi araba çok iyi. Yani e, oturuş, gidiş falan. Ben şimdi kendi arabama binmeyi istiyorum. Elhamdülillah attan inip eşeğe binmeyeceğim. Ya ama Arap atından inip İngiliz atına binmiş gibi bir durum var. Geliyorum, ilk hissiyat Ayşegül'cüm gel. İlk hissiyat daha biner binmez kesinlikle bu araba çok yüksek. Yani onun o sportif tarafı <laughs> böyle şeyde gibi gidiyorum gibi, gemide gidiyorum gibi.
<laughs> İki kat yukarıda. Her şey aynı. Sadece o sedan bir araba.
Bir daha söyle.
O her şey aynı. Sadece o sedan bir araba gibi geliyor. E, buysa şey gibi, hani bu da jipe binmişsin gibi. Kesinlikle çok yüksek geliyor.
Sen ne hissettin? Arkada oturdun, önde oturdun. Nasıl geldi?
Ay, çok keyifliydi ya. Ben direkt hani keşke Türkiye'de olsa dedim. Direkt alırım yani.
Peki düzgün doğruca söyle.
Direkt isterim.
İkisi de Türkiye'de satılıyor.
Haha.
İkisinin de aralarında işte yüz elli iki yüz bin lira fark var.
Tamam.
Hangisini alırsın Ayşegül Ozoren olarak?
Ben galiba sedan seviyorum ya. Sedan istedim yani. Böyle canım biraz aşağıda gitmek istedi. Biraz böyle spor. Bir de bir iki gündür C, dün de C L A'yı kullandım ya. O ve yerde olmak, daha aşağıda hızlı olmak tatlı geldi bana. O, o çok canım onu istedi.
Evet. Ben de Model üçün Highland'in performansı çıkacak. Daha çıkmadı. Yine yirmi bir jantlı falan. Yani kendimi o ateş eden.
Onun performansını düşünemiyorum. Ya o ateş eder gerçekten.
Evet. Ama ben onda şöyle bastım biraz önce.
<laughs> Ay kesinlikle.
Bu kadar da güçlü değil. Bu kadar da güçlü.
Çok çok hazırlıksız yakalandım. Sen ne yaptın?
Yakalanırsın işte. Aynen.
<laughs>
Biz abi kardeş bugün harika bir insanla tanıştık. Şimdi onu yolcu ettik. Sırada da e, biz kendimiz bir yerlere gideceğiz. E, vallahi iyi ki varsınız. Kanalımız desteklerinizle büyüyor.
Evet.
E, harika videolarda tekrardan Ayşegül'le birlikte görüşeceğiz. Hoşça kalın.
İyi günler dileriz. İyi seyirler dileriz hepinize.